Arkadaşlar, bugün Monopoly Go oynuyoruz.
Bağırmadan. Çoraplarını giy.
672 şuna verelim. Ondan sonra başka şuna verelim. Nisa'cığım sessiz olur musun? Sonra şuradan 7 tane evimiz varmış.
Sen de benim TikTok videomda sessiz ol.
Simgesel yapılar satın alarak evler kazandınız. Tamam, güzel. Onları panomuza koyalım. Koyalım. Evet. Tamam. Bir korozyon. Tamam. Buradan devam ediyoruz. Zar atıyoruz. Neresi orası? Taksim. Alıyor muyuz? Alamadık. Neyse. Devam. Para kazanıyoruz. Şans geldi arkadaşlar. Topla diyor. 160 para verdi. Dünya çapında bir yolculuk mu? Haydi gidelim. Tamam, gidelim. Evet. Ben de bu oyunu yeni oynadığım için biraz acemiyim bu oyunda arkadaşlar. Kusura bakma. Aa, 100 lira kaybettik. 100 para daha doğrusu. Her başlangıçtan geçtiğimiz zaman 200 M geliyor bize. Evet. Çalışmayı durdur yapacağız şimdi. Hangisine yapsak? Şurada biri yok vardı. Bunu yapalım. Kalkana çarptı. Gene bir şeyler oluşturalım. Oyunun sesi ve benim sesim nasıl geliyor arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Nasıl geldiğini. Ona göre sonraki videoda daha iyi bir video, gelir sonraki videoda. Yani otomatik zar atma özelliği geldi.
Tamam. Şöyle otomatiğe alalım. Bu oyunu Facebook'taki arkadaşlarınızla da oynayabiliyorsunuz isterseniz. Hesabınızı bağlayıp. Şimdi bir banka soygunu yapacağız. Bakalım. Küçük soygun mu, büyük soygun mu? Yoksa 2700 para mı? Evet. Şu sağ üsttekini seçtim. Tamam, bir tane tek taş yüzük. Bir tane para geldi. Bir tane daha para. Tamam, büyük soygunu yaptık. 1810 para kazandık. Buradan. Bir dakika. Aa, şans geldi. Güzel. Ne diyor? 120 para topla diyor. Monopoly.com'da imzanı sattın, kolay para. Tamam. Güzel. Sonra gene yapı oluşturalım. En azdan en yükseğe doğru. Şunu 3 yıldız yaptık. 3. seviye yaptık. Sonra şunu yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Acaba hepsini yükselttiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Bakacağız. Çalışmayı durdur diyeceğiz. Kime atalım? Buraya atalım. Aa, Kodes'e girdim. Çift attım ve çıktım. Güzel. Şuradan.
Şöyle. Heh, bunu da bitirdik. Tamam, şimdi hepsini bitirdik. Bakalım ne olacak. Tahtayı tamamladık. Alsancak bizim şu anda. Bakalım bir sonraki sahibi olacağımız yer neresi? Devam ediyorum. New York City'den Londra'ya geçtik. Ha, bu şey de geçti. Arka plan da değişti. Hoşuma gitti. Güncelleme gelmiş. Güncelleyelim. Güncellensin. Videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Videoya devam ediyorum. Şimdi 12.000 paramız var. Bunu biraz harcayalım. 15. seviye olduk. Çıkartmalar açıldı. Albüm açıldı. Albümde neler var? Turnuvalar, canlı etkinlikler ve daha fazlasından çıkartmalar toplayacağız. Setleri tamamlayacağız ve muhteşem ödüller kazanacağız. Ve büyük ödülü kazanmak için albümü tamamlayacağız arkadaşlar. Bunlar çıkartma ipuçları. Şu anda Fareli Köyün kahvaltısından 2 tane çıkarmışız. Bıyıklı fare ve üfle gitsin gelmiş. Başka ne gelmiş? Bir tane daha gelmişti sanki. 3 tane ha.
Ben hallederim çıkartması gelmiş burada da. Güzel. Tamam. Gene biz şehrimizi oluşturmaya geçelim. Şuradan da bir tane alalım. Sonra bir tane şöyle bir geliştirelim. Londra'yı yapıyoruz şu anda. Tamam. Şimdi işte gidiyoruz. Rastgele oyuncuya gidelim bir. Bakalım. Köprüyü yıkalım bir. Kalkan geldi zaten. 1500 para kazandık buradan. Evet, kasa açıyoruz. Nasıl çalışıyormuş bu? Büyük ikramiyeyi arttırmak için kamu formunun üzerine iniyormuşuz. Mini oyunun kilidini açmak için 5 arkadaş ekliyormuşuz. Kamu fonun mini oyununu arkadaşlarımızla her gün oynayabiliyormuşuz. Bu şekilde. Arkadaş ekleyelim mi? Bakalım. Neyse, eklemeyelim. Geçelim. Şöyle. Saat kulemizi de geliştirdik. Evet. Şimdi devam. Otomatik. Arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Böyle bu tarz videoları devamını gelmek istiyorsanız devamını konuşamadım. Devamının gelmesini istiyorsanız böyle videoların bu videoyu ve sonraki videoları beğenmeyi unutmayın. Ve isterseniz de kanalıma da abone olabilirsiniz bana destek olmak için. Şimdi ne yapıyorduk? Şuraya bir saldıralım. Tamam. 3600 para kazandık. Güzel.
200'ümüzü aldık. Her geçişte 200 M maaş alıyoruz ya. Onu aldık. Sonra 4278'imiz var. Sonra şu kaleyi dikiyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Zar atıyoruz. 7 attık. Mega soygun. Evet. Mega soygun yapacağız şimdi arkadaşlar. Büyük soygun yapabildik sadece. Neyse, yapacak bir şey yok. Onun dışında bir şöyle oluşturalım. Bu ne? Okul herhalde bu. Okulu geliştirdik. Ne olduğu da yazmıyor. Neyse. Londra'da 30'da 8 yapmışız. Devam ediyor. Aa, 500 lira kira ödedik az önce. 500 para. 500 M. Evet, gene mega soygun. Şu mega soygundan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Büyük soygun oldu. Evet, başlangıçtan bir daha geçtik. Bana kira ödüyor 740 M. Tamam. Bu videomuz bu kadarlıktı. Bu kadar. Şu anlık. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.